Sayın seyirciler, sevgili izleyiciler, ben METİNMİTİL. Çok yoğun bir gündemle karşınızdayız. Bırakın günü, saat geçmiyor ki yeni bir olayla karşılaşmayalım. Sıcak gelişmeleri sizlere aktaracağız. Önce İdlib'e bağlanıp sıcak gelişmeler için muhabir arkadaşımız Osman'a bağlanıyoruz. Osman, sendeyiz.
Evet Metin, İdlib'den herkese selamlar. Burada yoğun güvenlik önlemleri alınmış bulunmakta. Hastane ve okullar tatil edildi. Kamuya açık alanlar şu anda kapalı durumda. Kolonya fiyatları tavan yaptı. Marketlerde gıda reyonu tükenmiş bulunmakta. Sözü tekrar sana bırakıyorum Metin.
Teşekkürler Osman. Zaman kötü, kolla kolonya. Evet sevgili seyirciler, şimdi de Roma'ya bağlanıp oradaki gündeme bakalım. Osman, Osman sendeyiz.
Roma'dan herkese merhabalar Metin. Şu anda taraftarlar sokağa dökülmüş. Taraftarlar takımını desteklemek amacıyla sloganlar atıyorlar. Jose Ernesto Sosa Trabzonspor'da sakatlığı bulunuyor biliyorsunuz. Ama Trabzon taraftarı maçı alacağını kesinlikle inanıyor. Santra vuruşuyla beraber maçın başlama düdüğünü bekliyoruz. Sözü tekrar sana bırakıyorum Metin.
Çok teşekkürler Osman. Maçın keyfini çıkart. Vurduğun gol olsun. Evet sevgili seyirciler, şimdi de TT Arena'ya bağlanıp derbi heyecanını sizlere aktaracağız. Osman, Osman beni duyabiliyor musun? Osman!
Metin, TT Arena'dan herkese merhabalar. Burada adeta bombalar patlıyor. Silah sesleri yükseliyor. Adeta bir can pazarı hakim. Savaş meydanı. M4 karayolu Rusya'ya, M5 karayolu Türkiye'ye emanet edildi. Birleşmiş Milletler Güneydoğu tarafını hakim kılmış bulunmakta. Burada can pazarı yaşanıyor. Bombalar patlıyor. Ben de biraz korkmuş bulunuyorum. Metin, halk gibi aynı, ne zaman ne yapacağımı bilemiyorum. Korkudan ne yapacağımı gerçekten bilemiyorum. Metin, ben İstanbul'a dönmek istiyorum. İzninle İstanbul'a gelebilir miyim? Dönebilir miyim Metin?
Tabii ki dönebilirsin Osman.
Çok teşekkür ederim Metin. En kısa zamanda oradayım Metin.
Evet sevgili seyirciler, TKM Haber'de gündemi sizlere aktardık. Osman, hoş geldin.
Metin, hoş bulduk, hoş bulduk.
Yorulmuşa benziyorsun.
Ya biraz koşturduk falan ya, yorulduk biraz işte.
Arkadaşa küçük bir su verelim. Nasıl geçti?
Ya hiç sorma ya, çok yoğundu vallahi ama bitirdik çok şükür.
Tamam. Programı kapatalım, seninle konuşuruz.
Olur, olur, buyur.
Sevgili seyirciler, TKM Haber'de gündemi değerlendirdik. Esen kalın.
Hoşça kalın.